Herkese merhaba, bugün sizlerle bir Şubat iki bin yirmi dört Perşembe maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. beş maç dev kazanç. Hemen başlayalım. İlk maçımız West Ham Bournemouth maçıdır. London Stadyumunda oynanacak bu mücadelede, West Ham taraftarlarının coşkusu ve heyecanıyla dolup taşacak. West Ham taraftarları, takımlarını destekleyerek galibiyet için büyük bir istekle tribünleri dolduracaklar. West Ham, son dört resmi maçını kazanamadı. Bunların üçünde berabere kalan West Ham'da eksik oyuncuların fazlalığı ve savunmadaki oyuncuların performans düşüklüğü bu galibiyet hasretini ortaya çıkardı. Bournemouth ise bu dönemde form yükseltti. Tottenham ve Liverpool karşısında ağır yenilgiler almasına rağmen on maçlık seride yedi maç kazanan Bournemouth hem iç sahada hem deplasmanda hemen hemen her takıma skor üretebilecek bir takım. İki takımın son dönemki hücum performansından yola çıkarak bu karşılaşmanın yüksek skorlu geçebileceği düşünülüyor. Bu maç için deplasman bir buçuk üst veya K G var oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Wolverhampton-Manchester United maçıdır. İngiltere Premier Lig'de Wolverhampton Wanderers ile Manchester United arasındaki bu mücadele, futbol severlere nefes kesen anlar yaşatmaya aday. Wolverhampton, son yedi resmi maçında kaybetmedi ve genel olarak galibiyetlere ulaştı. Son olarak F A Kupası'nda West Brom'u iki sıfır yenen Wolverhampton, sezon başındaki savunma takımı görüntüsünden uzaklaşarak daha fazla hücumcu bir takım haline geldi. Manchester United da rakip ayırt etmeksizin gol yemeye devam ediyor. Son kupa maçında iki sıfır öne geçmelerine rağmen maçı strese sokan ve dört iki maçı kazanmasına rağmen savunmada güven vermeyen Manchester United'ın Wolves'tan gol yemesi bekleniyor. İki takımın da son resmi maçlardaki beklenmedik oyunları sürprizlerle dolu bir maçın bizleri beklediğine işaret. Bu maç için K G var veya deplasman birinci yarı gol sıfır buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Getafe Real Madrid maçıdır. Getafe zorlanmasını beklenen Granada mücadelesini ilk yarıdan Greenwood ve Mayoral'in golleriyle çözdü. Rakibin bir penaltı kaçırıp zaman zaman etkili olduğu ikinci yarıda skoru korumayı başardılar. Bu karşılaşmada cezası biten Suarez, Carmona ve Milla'dan da faydalanabilecekler. Real Madrid, Almeria'dan sonra Las Palmas'ı da yendi ancak yine üç puanı getiren golü son bölümde buldular. Bellingham dönüyor. Önlerinde Atletico Madrid, Girona ve Leipzig'le karşılaşacakları oldukça kritik bir süreç var. Getafe bu stat'taki son beş randevuda Real Madrid'e yalnızca iki kez kaybetti.
Geçtiğimiz yılların aksine bu sefer hücumda da Mayoral, Greenwood ve iyileşen Enes Ünal gibi silahlara sahipler. Skora katkı vermeleri sürpriz olmaz. Seyir zevki yüksek gollü bir maç bizleri bekliyor. Bu maç için K G var veya deplasman gol bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Mechelen Anderlecht maçıdır. Mechelen rakibinin henüz dördüncü dakikada on kişi kaldığı Molenbeek mücadelesini üç bir kazanırken skorun yansıttığı kadar rahat bir maç oynamamıştı. V A R'a rağmen Molenbeek'in bir penaltısı verilmedi. Puan tablosundaki konum itibariyle iyi bir grafiğe sahip olsalar da özellikle savunmada güven vermedikleri görüşündeyim. Anderlecht, yirmi beş Ocak'ta kupaya Union Saint Gilloise deplasmanındaki iki birlik yenilgiyle veda etmişti. Aynı rakiple yirmi sekiz Ocak'ta ligde kendi evlerinde karşılaşıp iki iki berabere kaldılar. Defanstaki eksikler artık kriz boyutuna ulaşmış durumda. Son çare olarak apar topar Sevilla'dan Getoni'yi kiraladılar ancak genç oyuncunun tek başına kısa sürede ciddi etki yapma ihtimali düşük görülüyor. Diğer tarafta Mechelen savunmasının önemli isimlerinden Vanlerberghe de Danimarka ekibi Brøndby'ye transfer oldu. Yine gollerin ön planda olduğu bir karşılaşma izleyebiliriz. Bu maç için K G var veya ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden beşinci maçımıza geçelim. beşinci maçımız Saint Truidens Gent maçıdır. Belçika Pro Lig'de heyecan dorukta. Saint Truidens ile Gent, ligin orta sıralarındaki yerlerini iyileştirmek ve üç puan arayışında kritik bir mücadele için karşı karşıya geliyor. Stadion Stayen'de oynanacak bu mücadelede stadyumdaki atmosfer, Saint Truidens taraftarlarının coşkusu ve Gent taraftarlarının heyecanıyla renklenecek. Her iki takımın taraftarları da takımlarını destekleyerek galibiyet için büyük bir istekle tribünleri dolduracaklar. Ev sahibi Saint Truidens, orta sıralarda bulunan bir ekip olarak sezonun ikinci yarısına başladı. Taraftarlarının desteğiyle güçlenen Saint Truidens, özellikle kendi sahasındaki maçlarda avantaj elde etmeyi hedefliyor. Hücum hattındaki etkili isimler ve sağlam savunma yapısıyla bu maçta galibiyet arayacaklar. Gent ise üst sıralara tırmanmak ve Avrupa kupalarına katılma hedefini sürdürmek isteyen bir takım. Tecrübeli kadrosu ve hücumdaki yetenekleriyle bilinen Gent, deplasmanda zorlu bir mücadeleye çıkacak. Ligdeki iddiasını korumak isteyen Gent, Saint Truidens karşısında etkili bir performans sergilemeyi amaçlıyor. Bu maç için birinci yarı bir buçuk alt veya deplasman en çok ikinci yarıda gol atar oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. bir Şubat iki bin yirmi dört Perşembe günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.